Merhabalar. Bugün yine dışarıda bir işim var. Dolayısıyla e, bir update için piyasa bilgisi, bugün bu hafta neler yaşadık, neler oluyor, altında neler oluyor, Bitcoin'de kırk iki binleri görmüştük, otuz iki binlere indik, neler e, oluyor piyasada? Bir onu konuşalım ve size aktarayım istedim kısaca. Ee, şimdi bugün dolar T L'de de ciddi bir yukarı geliş gördük. yedi buçuklara doğru geldi. Ee, esasında tabii ki baktığımız konulardan bir tanesi Amerika'da başkanlık seçiminin e, sonrasında yaşanan gelişmeler. E, Biden'ın e, Senato tarafında e, almasıyla birlikte ayın yirmisinde yapılacak olan e, başkanlık e, devir teslim töreni diyelim. Öncesinde yaşanan e, epeyce bir hareketlilik yaşadık ve o gün akşam, hatta gece saatlerinde size bir bilgi paylaşımı yapmıştım. Neler oluyor ve neler yaşayabileceğiz, yaşayabiliriz anlamında. E, şimdi o tarafta Trump'ın azli e, konuşuluyor. E, diğer taraftan ayın yirmisinde yine bir e, devir teslim töreni olacak. Ancak o esnada e, yine karışıklık yaşanma ihtimali var. iki bin yirmi sonunda yirmi birde neler yaşanabilir tarafında ayın e, beşini, beş Ocağı ve yirmi Ocak'ta kritik günler bizi bekliyor diye e, ben dahil pek çok arkadaşımız bu paylaşımı yapmıştı ve gerçekten de son derece dikkatli olunması gereken ve nakitte bir miktar bulundurmanız gereken e, bir zamanda e, zaman geçiriyoruz. Bu e, nakitte bulunma konusu son derece önemli. Elbette ki uzun vadeli yatırımlarınız var, ancak bu tarafta uzun vadeli yatırımlarınıza devam ederken kısa vadeli alım satımlar yapıyorsanız o rakamı da ayrı bulundurmanız ve diğer taraftan dalgalanmalar olması durumunda daha düşükten rakamlarınızı ekleme yapabilecek olduğunuz nakit kısmınızın bulunması son derece önemli. Çünkü bütün paranızla varsayalım ki Bitcoin tarafında kırk bin dolardan alım yaptıysanız ve bugün otuz iki bin liraya düşen bir seviyeyi gördüğümüzde ciddi kayıp yaşamış oluyorsunuz. Oysa ki rakamlarınızı parça parça almanız halinde e, piyasadaki dalgalanmadan aslında kendinize bir fırsat ve fayda yaratmış oluyorsunuz. Bunlar son derece önemli. Peki altın tarafında neler oluyor? Baktığımız zaman Amerika tarafında e, seçimin aslında artık kesinleşmesi ve diğer taraftan aşılanmanın dünyada başlamasıyla birlikte biraz daha rahatlama oldu. Bunun da etkisini e, faiz oranlarında gördük. Amerika tarafında yüzde birin üzerine gelmesiyle birlikte. Amerika'daki teşvik haberlerinde trilyonlarca dolar e, Biden tarafından yapılacak olduğu haberleri de geliyor. Bu rakamı para basarak da yapabilir ama para basmadan da kendi hükümetin rakamlarıyla da yapabilir. Bunu nasıl yapacak? Tabii ki e, tahvil aracılığıyla e, bunu yapacak. Sonuçta piyasaya likidite vermek ve almak tarafında tahvili e, piyasaya sürmesi veya çekmesi tarafında da e, işlem yapabilir. Sadece para basmakla değil. Dolayısıyla o tarafta borçlanmayı yapabilmesi neye bağlı? Faiz oranlarının yukarıda olmasıyla elbette ki bu talebi toplayabilir. O nedenle e, bir miktar tahvil faizlerinde de yüzde birin üzerine gelme gördük. Bu ne demektir? E, bu belirsizliklerin azalmasıyla birlikte altın tarafından, yani emtiadan çıkışın olması ve e, güvenli liman algısıyla yine tahvil tarafına yatırım yapılması da mümkün. Bu tarafta akışlar olması halinde altının onsunda bin dokuz yüzün altında bin sekiz yüzün seviyelerinde bir e, geri çekilmede yaşamış olduk. Ne olabilir peki? E, sonuç olarak hastalık bitmiş değil. Aşının e, sonuçlarından daha emin değiliz neler olabileceğine yönelik. Yeni mikropların oluşması, yeni e, hatta aşının bir sefer değil birkaç sefer e, yapılması gerekliliği dahi konuşulan bir dönemdeyiz. Burada belirsizlik devam ediyor. Bu belirsizlik devam ettiği sürece yine emtia tarafında hareketlenmeleri yaşarız. bin dokuz yüzün üzerine bin dokuz yüz altmışa doğru da gelmesi e, mümkün bir altından bahsediyoruz. Kaldı ki iki bin üç yüz iki bin dört yüzleri de konuşuyorduk. Burada dalgalanmaları yaşayacağız. Her halükarda yaşayacağız. Düzeltmeler mutlaka olacak. Hızlı bir şekilde yukarı gelen coin tarafında e, düzeltmeyi zaten bugün gördük haliyle. E, dolayısıyla burada sizler açınızdan e, ne ön plana çıkıyor? E, karınızı, yüzdenizi belirleyip lütfen ona göre e, çıkışınızı yapın. Diyelim ki otuz binlerden aldıysanız coin'inizi e, otuz beş kırk binli seviyelere geldiğinde kademeli olarak karınızı cebinize koymanız sizi koruyacaktır. O karı, o kısmı cebe koyup sonrasında tekrar düzeltme yaptığında aşağıya geldiğinde yeniden alım yapabilirsiniz. Ee, diğer taraftan petrol fiyatlarında elli seviyelerine geldiğini gördük. Ee, Euro dolar tarafında bir yirmi üçlerden bir yirmi birli seviyelere doğru iniş oldu Amerika'daki ve dolar tarafındaki e, konudan kaynaklı olarak. Ve e, pound tarafında da aynı şekilde e, dolar endeksinin doksanların üzerine gelmesiyle birlikte o tarafta da bir hareketlilik gördük. Yarın yeniden sizinle yeni bir takım bilgiler paylaşıyor olacağım yatırım stratejileri adına. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.